Almanca ile başladım. 80'li yıllarda malumunuz Almanya'dan Türkiye'ye kesin dönüş yapan gurbetçilerimizden kitap temin etmek suretiyle, ki o yıllarda çok zordu çünkü o yüzden bunu söylüyorum. O kitap temin etme suretiyle ki mesela ilk kitabım bir resimli Almanca masal kitabıydı. Hem Almancayı öğreten hem de bizim Türk çocuklarına masallarla Almancayı öğretmeye çalışan bir kitaptı. O kitaptan başlayarak ben de bir komşumuzdan, Almanya'dan gelen bir komşumuzdan alarak başladım. Almancayı geliştirdim. Sonra babam İngilizcenin daha faydalı olduğunu, daha çok geleceğinin açık olduğunu söyleyerek İngilizceye yönlendirdi. İngilizceye de yöneldim tabii. Sonra bir gün bir Fransızca şarkı dinlemiştim. Bir Fransızca şarkıyla, Pierre Bachelet'in bir şarkısıydı. Onunla da bir Fransızcaya ilgim başladı. Öyle derken yani işte İtalyanca, yani hepsi, her dilin bir öyküsü var tabii bende ama yani öyle bir ilgi oluşunca zaten otomatik öğrenmek istedim. Öncelikle ben aynı zamanda edebiyata çok meraklı olduğum için hem orijinal dillerinde, özellikle Rus edebiyatında bunu çok yapmaya çalıştım. Ben 1988'den beri çalışıyorum. 44 dil oldu, 23 de öğrendim var ayrıca. Şaşıranlar olabiliyor tabii. Onlar da soruyorlar yani öncelikle neden öğrendiğimi soruyorlar. Tabii bazen de denemek istiyorlar. O da çeviri programları yardımıyla işte soruyorlar. İşte şu dilde şu nasıl söylenir diye, ki zaten bu da o anlamda kanıtlamak mümkün. Maddiyatı kesinlikle düşünmüyorum. Yani maddiyat benim için en son planda geliyor. Hatta maddiyat konusundan da açık söyleyeyim, nefret ediyorum. Ben daha çok burada öğrencilerimin bir gülüşü, ağlayanın bir damla gözyaşı, işte onların bir günaydını beni çok daha mutlu ediyor. Evet, bildiğim dilleri kullanmanın, unutmamanın yanı sıra artı az evvel belirttiğim gibi 23 dil öğreniyorum. İşte özellikle şu anda Uzak Doğu dillerine odaklandım. Vietnamca, Tayca, o gibi diller, işte Kimerce, Hintçe, Urduca gibi o dillerde, Çince, o dillere odaklanmış durumdayım. Ciddi çalışmalar yapıyor. Normalde Avrupa dilleri, Doğu'da da bildiğim diller oluyor. Ama ilk İngilizce, Almanca, Fransızca, Hollandaca, İtalyanca, İspanyolca, İsveççe, Yunanca, Norveççe, Danimarkaca, İşte eski Yugoslavya'nın dilleri Hırvatça, Sırpça, Boşnakça, Slovence, Rusça, işte Belarusça, Ukraynaca, işte doğuya doğru giden, işte Yunanca var, Latince var. Öyle doğuda da işte Ermenice olsun, Farsça, işte Japonca, işte Uzak Doğu, işte Arapça, İbranice falan o dillerde de ciddi aşamalar kaydetmiş bulunmaktayım. Yani.
السلام عليكم. قال الصحف جاية، الصحف جاية، قال مشان أنت بتعرف تتقن اللغة العربية ولا لا تتقنها.
طبعا أعرف عربية، تعلمت هذا اللغات هنا مع كتابه. نحن نتكلم مع صديقنا الذي يجاء من سوريا أحيانا. أريد إن أراك هذا اللغات دائما اقرأوا كتابه في هذا اللغات.
Çünkü ما شاء الله çok biliyor Arapça fusha. Daha benden iyi biliyor. Ben konuşuyorum ammiye, kendi konuşuyor maşallah fusha.
Şimdi. Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim.
Ik ben niet zeker dat dat een zeer goede idee is.
Ik weet niet zeker of dit een goed idee is.
Almanca hocam.
Ich bin nicht sicher, dass das eine sehr gute Idee ist.
Ich bin mir nicht sicher, ob das eine gute Idee ist.
Fransızca olur mesela.
Hocam Fransızca yapalım, tamam. Fransızca.
Je ne suis pas certain que c'est une très bien idée.
Je ne suis pas sûre que ce soit une bonne idée.
Bonne idée, bien.
Şimdi başka bir dil ben seçeyim mi hocam?
Şey, İsveççe olur isterseniz. İsveççe
Tamam, İsveççe olur hocam. Çevirdim.
Jag är inte säker att den är en väldigt bra idé.
Jag är inte säker på att detta är en bra idé.
Var.
Şey, Çince söyle.
Çince. Var bununki.
Çince de olur.
Tamam.
Evet.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim.
我不认识很好，这是很好很好在意。
我不确定这是个好主意。
İtalyanca olur mu hocam?
İtalyanca olur ha.
Tamam.
Evet.
Bunun iyi bir fikir olduğundan emin değilim.
Io non certo che questa è una buona idea.
Non sono sicuro che sia una buona idea.
Evet, Enis hocamız okulumuzda İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyor. Yaklaşık 2 yıldır birlikte çalışıyoruz. Açıkçası kendisi bize hani bir sohbet esnasında öğrenmiş olduk. Kişilik olarak çok mütevazi bir yapısı var. Sohbet esnasında öğrendik biz de. Hani sadece belli kelimeleri bildiğini düşünüyorduk. Ama daha sonrasında kendisinde konuştukça gerçekten alanda bilmiş olduğu dilleri, gramer bilgisi ya da herhangi o dilde yazılmış olan özel kitaplar, romanlar hakkında da bilgiler verince gerçekten biz çok şaşırmıştık bunu ilk öğrendiğimizde. Şu şekilde şimdi Enis Hoca biraz farklı bir yapısı var. Çok karakteristik bir kimliği olduğunu düşünüyorum. Hani ben psikolojik danışman olduğum için belki de biraz daha farklı bir gözle bakıyorum ona. İşte açıkçası ben Enis Hoca'nın belki de farklı bir zeka türü olabileceğini bile düşünüyorum.
Enis hocamın 44 dil bildiğini öğrenince çok şaşırdım. İlk başta çok da inanamadım. Tabii bugün test etmiş olduk. Enis hocamın o 44 dili bildiğini öğrenmiş olduk. Yani böyle bir öğretmenle çalışmak aslında güzel, güzel bir şey. Ve böyle bir öğretmenin burada harcandığını düşünüyorum. Enis hocam daha yerlerde değerlendirilebilir. Daha da faydalı olacağını düşünüyorum.
Good afternoon. How are you today? Aferin. Birkaç arkadaşım da tabii yavaş yeni başlıyorsunuz ama fine deyin. Kısaca fine thanks deseniz yeter çocuklar. Evet. Peki bunu şimdi silersen ezbere yazabilir misin? Tamam, silerim, ezbere yazalım. Evet, şimdi ezbere yaz. Evet.